Selamünaleyküm değerli öğrencilerimiz. Esenler Belediyesi esgev Akademi 8. sınıf Türkçe derslerimize hoş geldiniz. Sizlerle LGS'ye hazırlık tekrar konu çalışmalarımızı ve soru çözümlerimizi gerçekleştireceğiz. İlk konu başlığımız anlam bilgisi. Anlam bilgisi konusunu 3 başlık altında ele alacağız. Sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlam olmak üzere. İlk konu başlığımız bugün sizlerle sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar sözcüğün yani kelimenin tanımını yaparak başlayacağız. Sözcük ne demekti? Anlamı veya görevi bulunan ses veya ses birliğine kelime, bir diğer ismiyle sözcük diyoruz. Sözcükler herhangi bir kavramı karşılayabildikleri gibi eylemleri de karşılayabilirler. Örneklerimize bakalım. Öğrenci, öğretmen, defter, koşmak, gelmek, okumak, yazmak, gibi, fakat, kadar. Şimdi bu örneklerimizi incelediğimizde arkadaşlar öğrenci, öğretmen ve defter sözcüklerimiz anlam bildiren birer isimken koşmak, gelmek, okumak, yazmak eylem bildiren sözcüklere örnek verilebilir. Gibi, fakat, kadar ifadelerimiz ise cümlede bağlaç veya edat görevinde kullanılan ve görevi bulunan sözcüklere örnek olarak verilebilir. Gerçek anlamla devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçek anlam bir diğer ismiyle temel anlam, başat anlam olarak da geçiyor. Öncelikle tanımını yapalım. Gerçek anlam ne demekti? Sözcüğün sözlükteki ilk anlamı, yani sözlüğü açtığımız zaman ilk birinci sırada yazan anlamına biz sözcüğün gerçek anlamı diyoruz. Yani bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı. Gerçek anlamla ilgili örneklerimiz var. Bunları inceleyelim. İlk cümlemiz bugün hava çok sıcak. Bugün hava çok sıcak cümlesinde sıcak kelimemizi koyu puntoyla yazdık ve altını çizdik. Şimdi baktığımızda arkadaşlar sıcak kelimesinin anlamı nedir? Belirli bir ısının üzerinde yer alan anlamına geliyor ve bu cümlede de arkadaşlar bugün hava çok sıcak, yani belirli bir ısının üzerinde anlamında olduğu için sıcak kelimesinin bu cümlemizde gerçek anlamıyla kullanıldığını söyleyebiliriz. İkinci örneğimize geçtiğimizde elimden düşen bardak kırıldı. Şimdi bu cümlemizde kırılmak sözcüğünü koyu punto ile ifade ettik. Kırılmak sözcüğünün gerçek anlamı nedir arkadaşlar? Düşmek, düşerek parçalanmak, bir veya birden fazla parçaya ayrılmak anlamına geliyor. Ve bu cümlemizde de elimden düşen bardak kırıldı, yani parçalara ayrıldı anlamında kullanıldığı için bu sözcüğümüz gerçek anlamıyla kullanılmıştır diyebiliriz. Mecaz anlamla devam ediyoruz. Mecaz anlam öncelikle tanımını yapalım. Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazanmış olduğu yeni anlama mecaz anlam diyoruz.
Örneklerimiz var. Yine örneklerimiz üzerinden inceleyelim. İlk örneğimizde bu davranışı beni çok kırdı. Kırmak kelimesini koyu puntoyla altı çizili olarak ifade ettik. Öncelikle arkadaşlar kırmak kelimesinin gerçek anlamını düşünelim. Kırmak ne demektir? Vurmak veya güç uygulamak suretiyle bir şeyi parçalamak. Ama burada peki bu anlamıyla mı kullanılmış? Hayır. Bu davranışı beni çok kırdı. Yani burada kırmak arkadaşlar incitmek veya gücendirmek anlamında kullanılmıştır. Bu yüzden yani gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış, artık yeni bir anlamı ifade edecek şekilde kullanılmıştır. İncitmek veya gücendirmek anlamına geldiği için bu cümlede kırmak sözcüğü arkadaşlar mecaz anlamıyla kullanılmıştır. İkinci örneğime geçiyorum. Bu konudaki tutumu çok katıydı. Bu cümlemizde katı sözcüğünü arkadaşlar yine koyu puntoyla ve altı çizili olarak ifade ettik. Katı kelimesinin gerçek anlamını düşünelim. Katı kelimesi ne demektir? Sert veya yumuşak kelimesinin zıt anlamlısı, karşıtı olarak kullanılıyor. Peki burada tutumun katı olması gerçek anlamıyla kullanılmış? Hayır. Burada bir tutumun yani bir davranışın katı olmasından kastedilen şey hoşgörülü olmaması, bir düşünce veya ilkeye sıkı sıkıya bağlı olması anlamında kullanıldığı için arkadaşlar gerçek anlamından uzaklaştığını görüyoruz ve mecaz anlam ifade ettiğini söyleyebiliriz. Terim anlam başlığımızla devam ediyoruz. Terim anlamlı kelimeler ne demek arkadaşlar? Bir bilim, sanat ve meslek dalı ile ilgili özel kavramları karşılayan sözcüklere terim anlamlı sözcükler diyoruz. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar terim anlamlı sözcüklere örnekler verdim. Hep birlikte bunlara bakacağız ve hangi alanla ilgili terim anlamlı olduklarını bulmaya çalışacağız. İlk örneğime bakıyorum. Özne, yüklem, kafiye, redif, zamir, sıfat. Şimdi bu kavramlar arkadaşlar bize hangi alanı çağrıştırıyor? Türkçe değil mi? O zaman bu kavramlar arkadaşlar Türkçe dersiyle alakalı terim anlamlı sözcüklerdir diyeceğiz. İkinci örneğimize geldik. Perde, dekor, sahne, suflör. Şimdi bu kavramlar arkadaşlar bize hangi dalı çağrıştırıyor? Tiyatro. O zaman bu kavramlarımız tiyatro alanı ile ilgili terim anlamlı sözcüklerdir diyebiliriz. Devam ediyoruz örneklerimizle. Üçgen, açı, karekök, kare, eşkenar. Bu kavramlar bize arkadaşlar hangi dersi veya hangi alanı çağrıştırıyor? Matematik değil mi? Bakıyoruz karekök var, açı, üçgen, eşkenar, kare. Bu kavramlar bizlere matematik dersini çağrıştırıyor arkadaşlar. O zaman bu terimlerimiz matematik dersiyle alakalı terim anlamlı sözcüklerdir diyoruz. Penaltı, taç, offside, defans. Peki bu kavramlar arkadaşlar bizde hangi alanla ilgili terim anlamlı sözcükleri çağrıştırıyor? Futbol değil mi arkadaşlar? Bir spor dalı olan futbolla alakalı terim anlamlı sözcüklerdir diyoruz.
Evet, somut anlam arkadaşlar. Öncelikle tanımıyla başlayalım. 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayabildiğimiz varlıkları, nesneleri karşılayan kelimelere somut anlamlı kelimeler diyoruz arkadaşlar. Peki 5 duyu organımız neydi? Bunları hatırlayalım arkadaşlar. Görmek, işitmek, koklamak, tat almak ve dokunmak arkadaşlar. Bunlar 5 duyu organımız. 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayabildiğimiz varlıkları ve nesneleri karşılayan kelimelere de somut anlamlı kelimeler diyeceğiz. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Hava, koku, ışık, gürültü, rüzgar ve ses. Bu kavramları arkadaşlar biz 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayabiliyoruz. Örneğin örnek verelim arkadaşlar. Gürültü. Gürültüyü hangi duyu organımızla algılayabiliyoruz? İşitme değil mi? Işık. Işığı ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Görebiliyoruz. O zaman nedir arkadaşlar? Görme duyu organımla algılayabiliyorum. Koku nedir arkadaşlar? Koklama. Ses yine nedir arkadaşlar? İşitme. Bu şekilde arkadaşlar 5 duyu organımın herhangi biriyle algılayabildiğim varlıkları ve nesneleri karşılayabilen kelimelere somut anlamlı kelimeler diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar soyut anlamlı kelimelerle. Soyut anlamlı kelime ne demektir arkadaşlar? 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayamadığımız. Bakın arkadaşlar somut anlamlı kelimede neydi? 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayabiliyorduk ama soyut anlamlı kelimede 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayamadığımız ama varlığından akıl yoluyla emin olduğumuz kavramlar ve duyguları karşılayan sözcüklere soyut anlamlı sözcükler diyoruz. Örnekler verelim arkadaşlar. Sevgi, korku, rüya, cesaret, akıl, his, umut, iyilik. Şimdi bu kavramlar arkadaşlar 5 duyu organımla yani görme, işitme, koklama, tat alma, dokunma gibi o 5 duyu organımın herhangi biriyle ben bunları algılayamıyorum. Ama varlığından akıl yoluyla arkadaşlar emin olduğum kavramları karşıladığı için biz bu sözcüklere soyut anlamlı kelimeler diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kelimede çok anlamlılık başlığımızla. Kelimede çok anlamlılık, kelimenin cümle içerisinde kazandığı tüm anlamlara çok anlamlılık diyoruz. Bir sözcüğün arkadaşlar birden çok anlamı ifade edecek şekilde kullanılmasına kelimede çok anlamlılık diyoruz. Kelimede çok anlamlılıkla ilgili arkadaşlar birazdan MEB'in yayınlamış olduğu çalışma sorularından örnekler vereceğiz. Şimdi arkadaşlar deyim başlığımıza geçtik. Deyimler, öncelikle deyimin tanımını yaparak başlayacağız. Deyim ne demekti? Genellikle gerçek anlamından az çok ayrı, Kendine özgü anlam taşıyan, kalıplaşmış. Burada arkadaşlar kalıplaşmış kelimesinin altını çiziyorum. Kalıplaşmış söz öbeklerine deyim denir. Şimdi arkadaşlar bir deyimin kalıplaşmış olması ne demektir? Yani deyimi oluşturan sözcüklerin arkadaşlar yerlerinin değiştirilememesi veya deyimi oluşturan sözcüklerin yerine arkadaşlar eş anlamlarının getirilememesine biz kalıplaşmış olmasını söyleyebiliriz. Şöyle diyelim arkadaşlar, mesela ayaklarına kara sular inmek deyiminde ben kara kelimesinin yerine siyah kelimesini getirebilir miyim? Ayaklarına kara sular inmek, ayaklarına siyah sular indi diyemem değil mi arkadaşlar? Yani deyimi oluşturan sözcüklerden herhangi birinin yerine eş anlamlısını kullanamıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda deyimi oluşturan sözcüklerin yerlerini de değiştiremiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar deyimler kalıplaşmış söz öbekleridir. Şimdi burada arkadaşlar birlikte incelememiz için 3 tane deyim örneği verdim. Deyimlerimizin anlamlarından bahsedeceğiz. Havalara uçmak, küplere binmek ve eteklere tutuşmak. Deyimlerimize bakalım arkadaşlar anlamlarıyla birlikte. Havalara uçmak. Şimdi arkadaşlar havalara uçmak mecaz anlamda kullanılan bir deyim. Gerçekten bir havaya uçması mı söz konusu bir insanın? Hayır arkadaşlar. Peki havalara uçmak deyiminin anlamı ne olabilir arkadaşlar? Çok sevinmek. Devam ediyoruz arkadaşlar bir diğer örneğimizle küplere binmek. Küplere binmek nedir arkadaşlar? Yine mecaz anlamda kullanılan bir deyim. Küplere binmek ifademiz arkadaşlar çok sinirlendiğimiz durumlarda kullanılan bir deyimdir. Çok sinirlenmek. Devam ediyoruz. Etekleri tutuşmak. Etekleri tutuşmak yine arkadaşlar mecaz anlamda kullanılan bir deyim. Gerçekten bir eteğin tutuşmasından bahsetmiyor. Burada arkadaşlar etekleri tutuşlamak çok telaşlanmak anlamında. Çok telaşlanmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Atasözleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Atasözünün öncelikle tanımını yapalım. Atasözü ne demekti? Deneyim ve gözlemlerden yola çıkılarak söylenmiş, anonim olan ve öğüt içeren sözlere atasözü diyoruz arkadaşlar. Anonim olması ne demektir arkadaşlar? Yani söyleyeninin belli olmaması arkadaşlar. Ve öğüt içeren. Öğüt ne demektir arkadaşlar? Nasihat. Yani atasözünü okuduğum zaman burada bir öğüt, bir nasihat, bir tavsiye anlamında olduğunu anlayacağım. Biz bu sözleri arkadaşlar atasözü diyoruz. Atasözlerimizle ilgili iki tane örnek verdik arkadaşlar. Bakalım ilk örneğimizle akıl yaşta değil baştadır. Bu atasözümüzün anlamı nedir arkadaşlar? Yani şu arkadaşlar, akıl yaşla alakası yoktur. Yaşça küçük olan kişiler kendilerinden yaşça büyük olan insanlardan daha akıllı olabilirler anlamında kullanılmış olan bir atasözümüzdür. Bir diğer atasözümüz bugünkü işi yarına bırakma. Bugün yapılması gereken bir işin ertesi güne ertelenmesinin doğru olmayacağını ifade eden bir atasözümüzdür.
Evet, şimdi arkadaşlar sözcükte anlam konumuzu işledik. Sözcükte anlam konumuzla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu LGS çalışma paketindeki sorularla devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar soru çözümüyle ilgili bir ipucundan bahsetmek istiyorum. Soru çözümlerimizde her zaman ilk olarak soru köklerini okumamız bizler için faydalı olacaktır. Bizlere zaman kazandırır. Başlıyoruz. Aşağıdakilerin hangisi takılmak sözcüğünün bu cümlelerdeki anlamlarından biri değildir? Bakıyorum arkadaşlar, değildir. Olumsuz bir soru kökü. Bakalım. 1. Plak takılmış, sürekli aynı şarkıyı çalıp duruyordu. 2. Maaşını alınca bizi de görürsün artık diye takıldım. Yolda bir arkadaşına takıldım. Bakıyorum arkadaşlar. A. Bir yerde bir süre kalmak, oyalanmak. Bakalım arkadaşlar 3. cümlemde yolda bir arkadaşına takıldı. Yani ne yaptı arkadaşlar? Oyalandı. Bir yerde bir süre kalmak, oyalanmak. Bakıyorum arkadaşlar 3 A şıkkı ile eşleştirebiliyorum. A şıkkını eledim. Devam ediyorum. C şıkkına bakalım arkadaşlar. Engelle karşılaşıp geçici olarak işlemez duruma gelmek. Bakıyoruz arkadaşlar birinci cümlemizde plak takılmış, sürekli aynı şarkıyı çalıp duruyordu. Plağın takılması arkadaşlar yani bir engelle karşılaşması ve geçici olarak işlemez duruma gelmesinden bahsediyor. C şıkkımı da eliyorum. Maaşını alınca bizi de görürsün artık diye takıldım. Burada arkadaşlar takılmak sözcüğü kızdırmak, üzmek, şaşırtmak amacıyla şaka yollu konuşmak anlamında kullanılmıştır. D şıkkımı da eliyorum. O zaman arkadaşlar cevabım nedir? B seçeneğidir diyoruz. Evet, ikinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Yine öncelikle sorumuza soru kökümüzü okuyarak başlıyoruz. Dinlemek sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde verilen anlamların herhangi biriyle kullanılmamıştır? Altı çizilmiş arkadaşlar, zaten gördüğümüz gibi olumsuz bir soru kökü olduğunu görüyoruz. İlk bakalım arkadaşlar. TDK yani Türk Dil Kurumu güncel sözcükte dinlemek sözcüğünün bazı anlamları şunlardır. 1. İşitmek için kulak vermek. 2. Birinin sözünü, öğüdünü kabul edip gereğince davranmak. 3. Kulakla veya dinleme aletiyle hastayı muayene etmek. Şimdi arkadaşlar bunu cümlelerdeki anlamlarıyla karşılaştıracağız. Hangisiyle kullanılmadığını bulacağız. A şıkkına bakıyorum. Kardeşim mutfakta konuşulanları pür dikkat dinliyordu. Buradaki ifade nedir arkadaşlar? İşitmek için kulak vermek. Yani arkadaşlar A'yı 1 ile eşleştirdim. A seçeneğimi eliyorum. B şıkkına geçtik arkadaşlar. Eğer bu konuda beni dinleseydin bu işten vazgeçerdin. Bakın arkadaşlar bu konuda beni dinleseydin. Yani beni birinin sözünü, öğüdünü kabul edip gereğince davranmak anlamı arkadaşlar. B şıkkını da arkadaşlar 2 ile eşleştiriyorum. 2'yi de eledim.
D seçeneğine bakıyorum arkadaşlar. Odadaki doktor genç hastasının kalbini dinliyordu. Arkadaşlar burada doktorun kalbini dinlemesiyle ifade edilen kavram kulakla veya dinleme aletiyle hastayı muayene etmek arkadaşlar. D seçeneği de arkadaşlar üçüncü anlama eşleştiriyorum. Doğru cevabımız arkadaşlar dinlemek sözcüğünün aşağıda verilen anlamlarla kullanılmadığı seçeneğimiz C seçeneğimizdir. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Yine öncelikle soru kökümü okuyarak başlıyorum. Tutmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralanmış anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır? Anlamlarına bakalım arkadaşlar tutmak sözcüğünün bize 3 tane anlamını vermiş. Birincisi elde bulundurmak, eline almak. İkincisi avlamak. Üçüncüsü ise hizmetine almak veya kiralamak. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki cümlelerdeki kullanımlarına bakalım. A şıkkında şehrin çıkışında bir kat tuttum, kışı geçireceğim. Tutmak arkadaşlar bakın burada kullanılmış. Burada bir kat tutmak arkadaşlar hangi anlamda kullanılmış? Kiralamak anlamıyla kullanılmış. O zaman A seçeneğini eledim arkadaşlar. Çünkü üçüncü şıktaki anlamıyla kullanılmış. Devam ediyorum arkadaşlar. C seçeneğine bakıyorum. Dalyan işletiyor, tuttuğu balığı tekrar denize döküyor. Şimdi arkadaşlar burada tuttuğu balık derken balığın tutulması yani balığı avlamasından bahsediyor arkadaşlar. O zaman 2'deki anlamda kullanılmış. C seçeneğimi de eliyorum. D seçeneğinde ise arkadaşlar kucağında kundaklı bir çocuk tutuyordu. Arkadaşlar burada tutuyordu dediği elde bulundurmak yani eline almak anlamıyla kullanılmıştır. O zaman doğru seçeneğim arkadaşlar B şıkkıdır. Şu yağan kar bir tutsun, işte o zaman bak bu şehre. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, aşağıdakilerin hangisinde vurmak sözcüğü etkisini bir yere kadar uzatmak, sokulmak, yansımak anlamıyla kullanılmıştır? A seçeneğimizde sınıfların duvarına bir kat daha boya vurdu. Burada arkadaşlar vurmak, sürmek yani sınıfların duvarına bir kat daha boya sürdü anlamıyla kullanılmış. Nesli tükenen bu kuşlar vurulmamalı. Yani arkadaşlar silahla veya başka bir aletle yaralanmamalı, öldürülmemeli anlamında kullanılmış. C seçeneğimizde geçen yılki gibi bu yılda meyveleri dolu vurdu. Yani ürünlere, hasata, meyvelere zarar verdi anlamında kullanılmış arkadaşlar. D seçeneğime baktığımda ise ekip arabasının ışığı sokağa vuruyordu. Burada arkadaşlar doğru seçeneğimiz D seçeneği arkadaşlar. Burada vurmak kelimesi yani ekip arabasının ışığı sokağa vuruyordu. Etkisini bir yere kadar uzatmıştı, yansımıştı anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Doğru seçeneğim D şıkkıdır.
Devam ediyoruz arkadaşlar bir diğer sorumuzla. Aşağıdakilerin hangisinde anlamları verilen sözcüklerin tümü aynı cümlede kullanılmıştır? Öncelikle arkadaşlar anlamları verilen sözcükleri bulmaya çalışalım. Bunlar hangileridir? Artmış, çoğalmış bir durumda olan. Artmış, çoğalmış bir durumda olan. Bu hangi sözcüğün anlamı arkadaşlar? Yoğun sözcüğü. Yazı ile bildirmek, haber vermek nedir arkadaşlar? Yazmak. Bir gereksinimin karşılanamaması durumu. Bir gereksinimin karşılanamaması durumunu anlamına gelen sözcüğümüz hangisidir arkadaşlar? Açık sözcüğü. Şimdi arkadaşlar bu sözcüklerimi buldum. Buna göre bakalım hangi seçenekte arkadaşlar kullanılmış. Doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğimiz. Gazetelerin yazdığına göre nüfusun yoğun olduğu yerlerdeki doktor açığı zaman kaybetmeden giderilecekmiş. Bakıyorum arkadaşlar ilk kelimem neydi? Yoğun sözcüğümüzdü. Daha sonra yazı ile bildirmek, haber vermek, gazetelerin yazdığına göre bakıyoruz burada kullanılmış. Bir gereksinimin karşılanamaması durumu neydi arkadaşlar? Açık kelimesiyle ifade ediliyordu. Açık. Yani anlamı verilen 3 sözcükte arkadaşlar C seçeneğinde cümle içerisinde kullanılmıştır. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine öncelikle sorumuzu okuyarak başlıyoruz. Buna göre cümlelerinin hangisinde altı çizili ifade deyim değildir? Bize öncelikle deyimin tanımını yapılmış arkadaşlar. Deyimler ilgi çekici bir anlatım özelliği taşıyan, genellikle gerçek anlamından ayrı bir anlamı bulunan kalıplaşmış söz öbekleridir. 1. Paha biçilmez bir ödül kazandılar. 2. Sözünü tutmak için gece gündüz çalıştı. 3. Eşsiz göl manzarası herkesin içini açtı. 4. Gözümü açtığımda sabah olduğunu fark ettim. Şimdi arkadaşlar hangi ifadenin deyim olmadığını bulmaya çalışacağım. Bire bakıyorum arkadaşlar, paha biçilmez. Paha biçilmez arkadaşlar bir deyimdir. Biri eliyorum. Sözünü tutmak için gece gündüz çalıştı. Sözünü tutmak arkadaşlar verilen bir sözü yerine getirmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Sözünü tutmak ifadesi bir deyim olduğu için B seçeneğimi de eledim. Üçüncü maddemizde arkadaşlar eşsiz göl manzarası herkesin içini açtı. Yani arkadaşlar içini açmak, gönle ferahlık vermek anlamında kullanılan bir deyimdir. Bu yüzden C seçeneğimi de eliyorum. Dörde baktığımda gözümü açtığımda sabah olduğunu fark ettim. Arkadaşlar fark etmek bir deyim değildir. Fark etmek yardımcı eylemlerle kurulmuş olan bir birleşik fiildir. O yüzden arkadaşlar deyim olmayan ifade dördüncü maddemiz yani D seçeneğimizdir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yanlış deyim kullanılmıştır? Bakın arkadaşlar cümlelerde deyimler var ama hangisi cümlenin anlamıyla örtüşmemiştir? Bana bunu soruyor. Bakıyorum ilk olarak arkadaşlar cümleleri okuyalım ve cümlelerdeki deyimleri bulalım. 1. Tezgahtarlıktan sonra berber çıraklığında da dikiş tutturamadı. Bu cümledeki deyimimiz arkadaşlar dikiş tutturamamak.
2. Biraz daha dişini sıkarsan her şey yoluna girecektir. İkinci cümledeki deyimimiz arkadaşlar dişini sıkmak. 3. Biriken siparişleri yetiştirmek için 3 kişi zaman ile yarışıyoruz. Bu cümledeki deyimimiz arkadaşlar zaman ile yarışmak. Dördüncü cümlemizde ise bütün güzel haberleri aynı anda vererek onun bam teline bastılar. Bam teline basmak arkadaşlar. Şimdi dört cümlemizdeki arkadaşlar deyimleri bulduk. Bize şunu soruyor. Hangisinde yanlış kullanılmış? Bire bakıyorum. Tezgahtarlıktan sonra berber çıraklığına dikiş tutturamadı. Şimdi dikiş tutturamamak arkadaşlar uzun bir süre bir mesleği veya bir işi devam ettirememek anlamında kullanılıyor. Burada da arkadaşlar cümlenin anlamına uygun olarak kullanılmış. Bu yüzden biri eliyorum arkadaşlar. Yani A seçeneğimi eledim. Biraz daha dişini sıkarsan her şey yoluna girecektir. Dişini sıkmak arkadaşlar sabretmek, katlanmak anlamlarında kullanılan bir deyim. Bu cümlemizde uyumlu olduğunu görüyoruz. Bu yüzden B seçeneğimi de eledim. Biriken siparişleri yetiştirmek için 3 kişi zaman ile yarışıyoruz. Burada da arkadaşlar zaman ile yarışmak, hızlı hareket etmek anlamında kullanılan bir deyimdir. C'yi de eliyorum arkadaşlar. D'ye baktığımda ise bütün güzel haberleri aynı anda vererek onun bam teline bastılar. Arkadaşlar bam teline basmak, bir kişinin bam teline basmak onun hoşlanmayacağı bir şeyi ifade etmek. Hoşlanmayacağı, onu sinirlendirecek belki bir söz söylemek arkadaşlar. Hoşuna gitmeyecek bir ifade kullanmak demek. Ama baktığımızda arkadaşlar cümlenin ilk kısmında bütün güzel haberleri vererek diyor. Yani bütün güzel haberleri vererek bam teline bastılar. Burada arkadaşlar deyim uygunsuz olarak kullanılmıştır. O yüzden cevabımız arkadaşlar 4, yani D seçeneğidir. Evet, bir diğer sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Yine öncelikli olarak soru kökümüzü okuyoruz. Düşmek sözcüğü hangi seçenekte yukarıdaki anlamlarından biriyle kullanılmamıştır? Bakıyorum arkadaşlar, olumsuz bir soru kökü. Öncelikle düşmek kelimesinin anlamlarına bakalım. 1. Dengesini yitirerek yere serilmek, devrilmek, yıkılmak. 2. Aşırı ilgi ya da sevgi göstermek. 3. Yerinde olmak, yakışık almak, uygun olmak. 4. Görevi, ödevi ya da yetkisi içinde bulunmak. Şimdi aşağıdaki cümlelere bakacağız arkadaşlar. Anlamlarıyla eşleştireceğiz. Hangisiyle kullanılmamıştır? A seçeneğime bakıyorum arkadaşlar. Yıllardır küs olan iki kardeşi barıştırma işi sana düşer. Şimdi arkadaşlar burada düşer sözcüğü hangi anlamda kullanılmış? Yani bu görev, ödev ya da yetki sana yakışır. Yani görev, ödev ya da yetkisi içinde bulunmak anlamıyla kullanılmış. O yüzden arkadaşlar A seçeneğimi eliyorum. 4'teki anlamıyla kullanılmış. B seçeneğime bakıyorum. Tek çocuk olduğundan ailesi üzerine çok düşüyor. Arkadaşlar ailesi üzerine düşmesi aşırı ilgi ya da sevgi göstermesi manasında kullanılmış. Bu yüzden B seçeneğimi de eliyorum. Asırlık çınar birkaç balta darbesiyle yerlere düştü. Burada arkadaşlar düşmek, devrilmek veya yıkılmak anlamında arkadaşlar kullanılmış. Bu yüzden 1'i de eliyorum. Yani C seçeneğim de gitti. Cevabımız arkadaşlar D seçeneği, iş bulabilmenin umuduyla düştü gurbet yollarına. Yani yürümek, birlikte yola çıkmak anlamıyla arkadaşlar kullanılmış. Cevabımız D seçeneği.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine soru kökümüzü okuyarak başlıyoruz. Açmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralandırılmış anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır? Bakıyoruz arkadaşlar, yine olumsuz bir soru kökü kullanılmamıştır. Bize açmak sözcüğünün 3 tane anlamını vermiş. Bakalım birinci anlamı neymiş? Ayırmak, tahsis etmek. 2. Tıkalı bir şeyi bu durumdan kurtarmak. 3. Bir aygıtı, düzeneyi çalıştırmak. Bakalım arkadaşlar cümlelerdeki anlamları ile eşleştirelim. Hangisinde kullanılmamış tespit etmeye çalışalım. A seçeneğimizde babam mutfak lavabosunu uzun uğraşlar sonucunda açtı. Burada arkadaşlar nedir? Tıkalı bir şeyi bu durumdan kurtarmak anlamında kullanılmış. Bakın mutfak lavabosunu uzun uğraşlar sonucunda açmış. Yani tıkalı bir lavaboyu bu durumdan kurtarmış. A seçeneğimi eliyorum arkadaşlar. B maddemiz, bizim evde sadece akşamları belirli saatlerde televizyon açılır. Bu da arkadaşlar bir aygıtı, düzeneyi çalıştırmak anlamında kullanılmış. Yani televizyonun çalıştırılması. C seçeneğime baktığımda yurt dışından gelen turiste otelin üst katında oda açıldı. Burada odanın açılması arkadaşlar tahsis edilmesi, ayrılması anlamında kullanılmış. Bu yüzden C seçeneğimi de eliyorum. D maddesine bakıyorum arkadaşlar. Yönetim kararıyla havuz yapımı için sitede alan açıldı. Şimdi burada arkadaşlar havuz yapımı için yeni bir alanın açılması, yani kazmak suretiyle yeni bir alan oluşturmak anlamında kullanılmış. O yüzden arkadaşlar doğru seçeneğim D maddesi. Aşağıdakilerin hangisinde tutmak sözcüğü yay ayraç içinde verilen anlama uygun kullanılmıştır? A seçeneğimize baktığımızda pazardan aldığı meyveleri kucağında tutuyordu. Ele geçirmek. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Burada meyveleri kucağında tutmak arkadaşlar, meyveleri yani elinde bulundurmak anlamında kullanılmış. Ele geçirmek anlamında kullanılmamıştır. Bu yüzden arkadaşlar uygun kullanılmamış. A seçeneğini eliyorum. B maddesine baktığımızda gece evi soyup kaçmaya çalışan hırsızı bekçi tuttu götürdü. Burada arkadaşlar bekçinin tutması yani yakalaması anlamında kullanılmış. Elde bulundurmak anlamıyla kullanılmamıştır. Yakalamak anlamıyla kullanılmıştır. Bu maddede de yine uygun kullanılmadığını görüyoruz. B seçeneğini eledik. D maddesine bakıyoruz. Tuttuğum balığı tekrar denize attım. Burada arkadaşlar tuttuğum ifadesine bakıyoruz. Kaplamak anlamıyla kullanıldığını söylüyor. Ama arkadaşlar burada balık tutmak, avlamak anlamıyla kullanılmıştır. Bu ifade de yanlış. C seçeneğine baktığımda ise arkadaşları arasında onu kimse sevmemiş, tutmamıştır. Yani arkadaşlar onu kimse sevmemiş, tutmamıştır. Onu benimsememiştir anlamıyla kullanılmış. Burada arkadaşlar tutmak sözcüğünün doğru anlamının verildiğini görmekteyiz. O yüzden doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir. Evet, soru çözümlerimizin arkadaşlar sonuna geldik.